Değerli arkadaşlar merhabalar. En baştan TYT matematik derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu tek çift sayılar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar tek çift sayılar ÖSYM'nin en sevdiği konular arasında. Hem TYT hem de MSÜ sınavında birer soru mutlaka bu başlıktan geliyor. O yüzden bugünkü dersimiz çok önemli. Peki neydi tek sayı çift sayı, bir hatırlayalım hemen. 2 ile tam bölünebilen sayılara çift, 2 ile tam bölünemeyen sayılara da tek sayı diyorduk. Hemen biraz çift sayı yazalım. 2, 4, 6, 8 diye pozitifleri yazmış olalım. Eksi 2, eksi 4, eksi 6 şeklinde de negatifleri dizelim. Acaba sıfırda bir çift sayı mıdır? Sıfıra dikkat etmekte fayda var. Hemen 0 bölü 2 düşünelim. 0 bölü 2 0, yani 0 2'ye tam bölündüğünden dolayı hiç şüphe yokmuş. 0'da bir çift sayıymış. Tekler daha kolay. Hemen 1, 3, 5 diye pozitifler. Eksi 1, eksi 3, eksi 5 diye de negatifleri dizebilirim. Tek ve çift sayıların genel gösterimlerini de bilmekte fayda var. Çift sayıları genel olarak 2'nin katı anlamında 2n ile gösteririz. Tek sayıları da çift sayılara ya 1 ekleyerek ya da 1 çıkartarak, yani 2n eksi 1 ya da 2n artı 1 ile gösteririz. Özelliklerimize geçmeden önce isterseniz bir doğru mu yanlış mı etkinliği yapalım. Şimdi size bir cümle okuyacağım. Sizce bu cümle doğru mu yanlış mı? 3 saniye düşünmenizi istiyorum. 1 bölü 3 sayısı tek sayıdır. Doğru mu yanlış mı? Yasal süreniz doldu. Umarım 1 bölü 3'e tek sayı dememişsinizdir. O zaman çifttir hocam da demeyin. 1 bölü 3 tam sayı olmadığı için teklik çiftlik ancak tam sayılarda geçerlidir. Siz siz olun, tam sayı olmayanlar için tek ya da çift demeyin. Hocam ben şöyle düşünmüştüm. 1 tek, 3 de tek, tek bölü tek, o zaman tektir herhalde diye düşündüm. Halbuki bir daha söylüyorum arkadaşlar, teklik çiftlik sadece tam sayılarda geçerlidir. Tam sayı olmayanlar ne tek ne de çifttir diyelim. Geldik tek ve çift sayıların en önemli özelliklerine. Arkadaşlar T ile tek sayıları, Ç ile de çift sayıları gösterelim. Ve ilk özelliğimize bakalım. Tek artı tek eşittir çift. Bu ne demek? Tek bir sayıyla tek bir sayıyı toplarsak sonuç çift bir sayı yapar. Hemen bir tane daha yapalım isterseniz. Tek artı çift eşittir T. Bu ne demek? Tek bir sayıyla çift bir sayı toplanınca tek yapar. Hocam ben bunları ezberlemiyorum. Kendim değer veriyorum. Ya söylerken zihnimizden küçük bir değer verebiliriz. Sorun yok. Örneğin T için 3'ü, Ç için de 2'yi düşünebiliriz. Böylece 3 artı 2 5. O zaman demek ki tek artı çift eşittir 5 diyebilirsiniz. Fakat arkadaşlar öğrencimiz bu aşamada değer vermeye çok alıştığı için tek çift sayıların hepsini değer vererek yapmaya çalışıyor. Bu da maalesef Soruyu gereksiz uzatıyor. O yüzden sizin şu cümleleri çok iyi söyleyebilmeniz lazım. Örneğin tek çarpı tek eşittir tek. Yani tek bir sayıyla tek bir sayı çarpılırsa sonuç tek bir sayı yapar. Toplama çıkarmayı size bırakıyorum. Ben özellikle çarpmaya dikkat çekmek istiyorum. Biz çarpmada çok güzel bir özelliğe ulaşacağız şimdi. İlk önce şu üçünü bir inceleyelim. Tek çarpı tek tek, çift çarpı çift çift, tek çarpı çift çift. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Eğer bir çarpma işleminin sonucu tek sayıysa o zaman çarpanlardan her biri tek olmalı. Ama bir çarpma işleminin sonucu çift sayıysa işte o zaman çarpanların her biri çift olmak zorunda değil. Örneğin 2 ile 5'i çarptığınız takdirde sonuç yine çift sayı olacaktır. Halbuki 5 tek bir sayıdır. Hocam bunu nerede kullanacağız derseniz hemen bir güvenli mesaj okuyalım. A, B, C çarpımının sonucu eğer tek sayı ise çarpanlardan her biri tek olmalıdır. Ama çarpımın sonucu çiftse en az bir tane çift olması yeterlidir. Hemen bunu örnek üzerinde inceleyelim isterseniz. Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi çifttir diye sormuş. 1614 ile 2015'in toplamı. Birçok öğrencimiz toplamaya kalkar bunları. Halbuki biz onlardan değiliz. Hemen 1614'ü çift sayı, 2015'i de tek sayı olarak Ç ve T ile temsil ediyoruz. Ve diyoruz ki çift bir sayıyla tek bir sayı toplanınca sonuç tek bir sayı yapar. Hemen 2'ye geçelim. Bu çarpma işlemini yapacak halim yok. Bana çünkü çarpmayı yapın demiyor ki. Bana kaç tanesi çifttir diyor. Yani benim ilgilenmem gereken şey bu çarpmanın sonucunun çift oluşu veya tek oluşu. İşte bakıyorum 5, 7, 9, 15 bunlarla ilgilenmiyorum. İşte yakaladım 18. 18 çift sayı olduğu için otomatikmen diğer sayılarla çarpıldığında sonucu çift sayı yapacaktır. O zaman çarpmada bir tane çift sayı bulabilirseniz hemen sonucu çifttir diyebilirsiniz. Örneğin 3'e bakalım hemen. X tam sayısının 4 katını yazmışız. Yani 4x. Bu ne demek? 4 yüzünden, 4'ün çift oluşu yüzünden hemen 4 çarpı x de çift sayı olacaktır. Faktöriyelleri de hatırlayalım hemen. Örneğin 0 faktöriyelin 1 oluşunu, 1 faktöriyelin de 1 oluşunu. Ama bundan sonraki tüm faktöriyellerde bir ortak özellik var. Şimdi onu keşfedelim. 3 faktöriyeli hatırlatıyorum. 6, 4 faktöriyel 24, 5 faktöriyel 120. Böyle gidiyor. Dikkat ettiyseniz 2'den sonraki bütün faktöriyellerin sonucu çift oluyor. İşte bunun sebebi az önce öğrendiğimiz cümle. Çarpmada bir tane çift olması çarpımı sonucunu hemen çift yapacaktır. Dolayısıyla ilk iki faktöriyel yani 0 ve 1 faktöriyellerin sonucu tekken diğer tüm faktöriyeller çifttir diyebiliriz. O zaman 7 faktöriyel çift, 0 faktöriyel de tek olduğundan dolayı çiftle tekin toplamı tek yapacaktır. Bizden kaç tanesi çifttir diyordu? 2 tanesi çifttir diyelim. İkinci örneğimize geçmeden önce bir doğru mu yanlış mı etkinliği daha yapalım. Soruyorum arkadaşlar, tek sayıların bütün kuvvetleri tektir cümlesi doğru mu yanlış mı? 3 saniye süreniz var.
Yasal süre doldu. Umarım doğru dememişsinizdir. Hocam bence doğru bu cümle diyenler zannediyorum hep 3'ü düşünüyorlar. Örneğin 3'ün birinci kuvveti 3, 3'ün karesi 9, 3'ün küpü 27. Bakın ne güzel gidiyor. 3, 9, 27. Bunların hepsi tek hocam işte. Sanki doğru gibi. Biz sadece 1, 2, 3 gibi pozitif tam sayılar yazdık. Halbuki bir eksi 1'i düşünelim. 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3 yapar. 1 bölü 3 de az önce duyduk. Tam sayı olmadığından dolayı tek ya da çift oluşu söz konusu değildir. Demek ki tek sayıların bütün kuvvetleri tektir cümlesi yanlışmış. Peki doğru yapabilir miyiz bu cümleyi? Yaparız. Bütün yerine doğal sayı kuvvetleri yazarsak işte o zaman doğru bir cümleye ulaşırız. Hatta bunu soruların çözümünde de kullanmak için şöyle yapalım. Bundan sonra örneğin 5 üzeri 20 gördük diyelim. 20 pozitif tam sayı olduğu için sanki 20 yokmuş gibi 5 tek olduğu için 5 üzeri 20 de tektir diyeceğiz. Örneğin 4 üzeri 12 gördünüz. 12 pozitif tam sayı olduğu için hemen yokmuş gibi davranacağım. 4 çift olduğu için demek ki diyeceğim 4 üzeri 12 de çift sayıymış. İsterseniz hemen örnekte uygulayalım. Yukarıda verilen sayılardan hangileri tektir demiş. Hemen başlıyorum. Bakın 2 üzeri 13 var. 13'ü görmüyorum. 2'den 5 çıkarttığımda eksi 3 gibi diyorum. Gibi. Demek ki bir nolu işlemin cevabı tekmiş diyorum. Hemen 3 üzeri 6'daki 6'yı görmüyorum. 3 bir daha 4 gibi diyorum. Demek ki 2 nolu işlemin sonucu çifttir. Peki niye gibi yazıyoruz hocam? Çünkü 3 üzeri 6 artı 1 4'e eşit olmaz da o yüzden hani gibi yazmakta fayda var. Siz düşünün, yazmayın, sorun değil. 5 üzeri 17'deki 17'yi görmüyorum. 6 üzeri 8'deki 8'i görmüyorum. 5 ile 6'yı toplar gibi yapıyorum. Demek ki diyorum 3 nolu işlemin sonucu 11 gibi tek bir sayıymış. İşte bunlar ne güzel giderken sakın 4'te tuzağa düşmeyin. Eksi 2'yi de görmeyelim hocam demeyin. Çünkü arkadaşlar az önce görmediğimiz üsler hep pozitif tam sayıydı. Halbuki eksi 2 negatif. Dolayısıyla benim sağ tarafa geçiyorum. 2 üzeri eksi 2'yi bir hatırlamam lazım. 1 bölü 2 üzeri 2 yapar. 1 bölü 4'e dönüşür. 1 bölü 4 de tam sayı olmadığı için demek ki bu sayının tek ya da çift oluşu söz konusu değil. O zaman 4 hariç bakıyorum 1, 2, 3'ten sadece 1 ve 3 tek sayıymış. Geldik üçüncü örneğimize. Üçüncü örneğimizi bir kere öğrenci gibi çözeceğim. Bir de normal çözümünü yapacağım. Bakın öğrenci bu soruyu nasıl çözüyor? X bir tam sayı olmak üzere 3x artı 1 tek sayı olduğuna göre demiş. Kanka o zaman kaç verelim? X'e 1 ver bakalım. 3 kere 1 3, 1 daha 4. Olmadı kanka. Hemen 2 verelim.
3 kere 2 6, 1 daha 7. Tek sayı vallahi tuttu. O zaman kanka x 2'ymiş. Hemen x'e 2 yazıyorum. 2 çift olduğu için siliyorum. Hemen x'e 2 yazıyorum. 2 bölü 2 1. Bizden de tek sayıyı istiyordu. Vallahi cevap Bursa. Arkadaşlar ne güzel çözdü değil mi arkadaşımız? Yağ gibi aktı hocam, vallahi süperdi. Ama cevap yanlış. Çünkü bize kesinlikle tek sayıdır diye soruyordu. Halbuki biz aklımıza ilk gelen sayıyla çözüm yaptık. Peki nasıl yapacaktık hocam derseniz hepsini siliyorum. Şimdi doğru çözümü yapıyorum. 3 çarpı x artı 1 eşittir tek sayıymış. Arkadaşlar 1'in tek olduğunu biliyorum. O zaman tek bir sayıyla kim toplanırsa sonuç yine tek bir sayı kalır diye düşünüyorum. Tabii ki çift bir sayı. O zaman 3x çift bir sayı olmalıymış. 3x'in çift bir sayı olabilmesi için 3 ile ancak çift bir sayı çarpılınca çift olur. Demek ki x çiftmiş diye not alıyorum. Bakın x 2'ymiş diye not almadım. X çifttir diye not aldım. Şimdi hemen şıklara gidiyorum. A şıkkını zaten hemen eledim. B şıkkındaki tuzağa düşmeyeceğim şimdi. X bölü 2. Arkadaşlar çift bir sayı düşünün dediğimde herkes 2'yi düşünüyor. Siz onlardan olmayın. 2 bölü 2 1 olduğu için yine B şıkkına atlama riskim var. Halbuki 4 düşünün mesela. 4 bölü 2 2 yapar. Hocam 2 bölü 2 de 1 yapar ama işte o yüzden bize kesinlikle tektir dediği için B şıkkına soru işareti. Yani her zaman tek ya da çift diyemem. C şıkkını hemen geçmeliyiz. Neden? Çünkü 2x çift sayı, 6 da çift sayı. Çift bir sayıyla çift bir sayı toplanınca yine çift yapar. Zaten C'yi kaybettik. Hemen D şıkkına gelelim. X çift bir sayı, 5 tek bir sayı. Çiftle tek toplandığında sonuç tek yapar. İşte doğru cevap D seçeneğiymiş. O zaman arkadaşlar biz tek çift sayı sorularını değer vererek değil de benim anlattığım gibi yapmaya çalışalım. Zaten bunun önemini bir iki örnek sonra hemen anlayacaksınız. Bakın ne demek istediğimi hemen burada anlatayım. X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre X, Y, Z'nin tek ya da çift olma durumlarını belirleyiniz. İşte arkadaşlar birçok öğrencimiz 4x artı 5y eşittir z eşitliğinde hep x'e, y'ye, z'ye değer vererek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Halbuki biz şimdi ne yapacağız bir bakalım. Burada şu 4'e dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar 4 çarpı x'teki 4 yüzünden x ne olursa olsun 4 ile çarpılınca her zaman çift olacaktır. Dolayısıyla 4x'e çift yazdım. Sonra y ve z hakkında bir şey bilmiyorum. O zaman hemen şöyle x, y, z tablosu yapalım. X hakkında tek de olabilir, çift de olabilir. Ona bir şey diyemiyorum şu anda. Ama y ile z'ye bakacağım. Eğer y tek sayı olursa 5 ile çarpılınca da tek sayı olur. O zaman çiftle tek toplandığında z mecburen tek sayıya dönüşecektir. Peki Y hocam çift olsaydı hemen ona da bakalım. Y'yi çift yapalım. Bu sefer de çiftle çift toplanınca Z de otomatikmen çifte dönüşecektir. O zaman X, Y ve Z'nin tek çift tablosuna bir bakalım. X tek de olabilir, çift de olabilir. Ama Y ile Z hakkında şöyle söyleyelim. Y tek ise Z kesinlikle tek olmalı. Y çift ise Z kesinlikle çift olmalı. İyi de hocam biz böyle hep tablo mu yapacağız? Eğer kendiniz değer vere vere yapabiliyorsanız ben sizi tutmayayım. Yapın istediğiniz gibi. Ama hocam ben çoğu soruyu yapıyorum ama nasıl yaptığımı bilmiyorum diyorsanız o zaman lütfen özellikle harfli sorularda tek çift tablosu yapmakta fayda var. Örneğin 5. örneğimizde A, B, C birer tam sayı olduğuna göre demiş. A, B ve C'nin tek ya da çift olma durumlarını belirleyiniz. Nereden başlayalım? Örneğin bölü 8 var. Halbuki ilk dakikalardan beri haykırıyoruz. Hatırlayın, tek ya da çift sayı kavramı tam sayılarda geçerliydi. Demek ki ben böyle bir kesirli ifade varken tek ya da çift olma konusunda herhangi bir yorum yapmamam lazım. Ne yapacağız hocam? Hemen içler dışlar yapıp ilk önce bunu kesirden kurtaracağız. Hemen A artı 5B eşittir 8C haline getireceğiz. Sonra dördüncü örneğimizde güzel bir şey olmuştu. Çarpı 4'e dikkat etmiştik. İşte burada da çarpı 8'e dikkat edeceğiz. C'nin yanındaki 8 yüzünden 8 ile C çarpıldığında sonuç her zaman çift yapacaktır. O zaman eşitliğin sağ tarafı çiftse sol tarafı da çift olmalı. Şimdi başlayalım. A ve B hakkında konuşalım. Eğer B'ye tek verirseniz A da tek olmak zorunda. Neden? Tekle tekin toplamı çift yapacağı için. Ama B'ye çift verirseniz o zaman A da çift olmak zorunda. Peki hemen A, B, C tablosu yapalım yine. A tekken B de tekmiş. A çiftken B de çiftmiş. C hakkında ne diyeceğiz hocam? C her durumda tek ya da çift olabilir. Ona kesinlikle bir şey söyleyemeyiz. İyi de hocam, üniversite imtihanında soru nasıl gelecek? İşte 6. örnekteki gibi gelecek. Bakın üniversite imtihanında çıkmış sorular bunun gibi. Hemen bir okuyalım. X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere demiş. X artı Y toplamının tek, X artı 3Z toplamının da çift olduğu biliniyor. Buna göre işlemlerinin hangilerinin sonucu çift sayıdır? İşte eski siz olsanız hemen burada X'e Y'ye değer vermeye kalkarsınız. Halbuki biz şöyle harfli işlem yapmayı öğrendik. X artı Y'nin sonucu tek. Hemen yanına yazıyorum. X artı 3Z'nin sonucu da çiftmiş. Sonra düşünüyorum. İki sayının toplamı nasıl tek olabilir? Sayılardan biri tek, biri çift olduğunda hangisinin tek çift olduğunu bilemeyeceğim için hemen şuraya çift teki yerde değiştiriyorum. Sonra X, Y, Z tablosu yapacaktık. Şimdi X tekken Y çiftmiş, X çiftken Y tekmiş.
Şimdi x tek, y çiftken hemen şuraya bakalım. X tekken sonucun çift kalabilmesi için 3z'nin de tek olması lazım. Dolayısıyla z de tekmiş. Ama x çiftken o zaman sonucun çift kalabilmesi için z'nin de yine çift olması lazım. Bakın böyle bir tablo sayesinde hiç değer vermeden sonuca ulaşabiliyoruz. Hocam ben değer vererek daha hızlı yapıyorum diyenler, eğer her zaman doğru yapıyorsanız ve bir dakika içinde yapıyorsanız ben sizi tutmayayım. İstediğiniz gibi yapın. Ama hocam ben bunların çoğunu çok uzatıyorum, uzatarak çözüyorum diyenler böyle bir tabloyla çok rahat sonuca gidebilirler. Soruyu da bitirelim. İşlemlerinden hangilerinin sonucu çift sayıdır diyordu. X ile y'nin çarpımı, her iki durumda da x ile y'nin çarpımı çift olacağından dolayı demek ki x çarpı y çiftmiş. Y çarpı z diyor bakalım. Y ile z'yi de her bir durumda çarparsanız hep çift olacaktır. Hemen 3'e de bakalım. X tekken z tek oluyordu. Tek artı tek çift. X çiftken z de çift oluyordu. Çift artı çift çift. Dolayısıyla her iki durumda da 3 nolu ifade de her zaman çift oluyormuş. Geldik final örneğimize. 2016 yılında YGS sınavında çıkmış sorunun bir benzeri. Hemen bir okuyalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere sayısının tek olduğu biliniyor. Buna göre sayılarından hangileri çift sayıdır? Nasıl başlayalım? Arkadaşlar ilk önce verilen ifadeyi bir düzenleyelim. Örneğin a kare eksi ab artı a eksi b. Hocam niye düzenliyoruz? Niye düzenliyoruz? Çünkü bu şekliyle değer vermeye kalkarsam çok uzatırım. Halbuki benim çok hızlı bir şekilde A ve B'nin tek ya da çift olduğuna ulaşmam lazım. Bunun için çarpanlara ayırma bilgilerimi kullanacağım. Örneğin şu ilk iki ifadede A'ları ortak görüyorum. Hemen A parantezine aldım. Sağ tarafta da A eksi B'nin kendisini görüyorum. Bakın A eksi B'ler ortak oldu şimdi. O zaman A eksi B parantezine alınca A artı 1 oldu. Peki böyle düzenleyince daha mı güzel oldu hocam? Daha güzel oldu. Çünkü şimdi bu çarpımın sonucu tekmiş. Şimdi hemen AB tablosu yapalım. Ama neyi hatırlayacağız? Bir çarpımın sonucu tekse çarpanlardan her biri tek olmalı. Dolayısıyla demek ki A eksi B de tekmiş. A artı 1 de tekmiş. İşte soru neredeyse bitti. 1 tek olduğuna göre 1 ile kim toplanırsa sonuç yine tek olur. Ancak çift bir sayı. Demek ki A çiftmiş. A çiftse o zaman B'nin kesin tek olması lazım. Çünkü çiftten tek çıkınca sonuç tek kalır. O zaman B de tek sayıymış. Hemen hangileri çift sayıdır diyordu. A çift sayı doğru. A çarpı B evet çift çarpı tek çift sayıdır. Bu da doğru. İşte B üzeri A demiş. Burada bırakın çift olmayı, tek olmayı, ne teklik ne çiftlik de söz konusu olabilir. Çünkü A sayısının tam sayı yani negatif bir değer alacağını düşünürsek belki de bu tam sayı bile olmaz. O halde hangileri çift sayıdır demiş. 1 ve 2 doğru cevap olacaktır. Bu dersimizde neler öğrendiğimizi bir tekrar edip dersimizi bitirelim. Tek ya da çift sayı kavramının tam sayılarda geçerli olduğunu öğrendik. Tam sayı olmayan rasyonel sayıların teklik çiftliğinin söz konusu olmadığını öğrendik.
Bir çarpımın sonucu tekse çarpanların her biri tek olmalıdır. Ama çiftse en az birinin çift olması yeterlidir. Bunu öğrendik. Faktöriyelli sayıların tek mi çift mi oluşuna dikkat çektik. İlk iki faktöriyel yani 0 ve 1 faktöriyelin tek ama 2'den sonraki bütün faktöriyellerin çift olduğunu söyledik. Ve en son tek çift tablosu yapabilmek birçok soruyu değer vermeden hızlı bir şekilde sonuca ulaştırır. Bunu söyledik. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.